Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve selleme ala Rasulihi Muhammed Tahel Emin. Peygamberi rüyada görmek. Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi rüyada görmek büyük bir müjdedir. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki, hadisin manasında, peygamberlik sona erdi, müjdeler kaldı. Sahabe efendilerimiz dediler ki, müjdeciler nedir? Müjdeler nedir ey Allah'ın elçisi? Allah'ın Resulü buyurdu ki, müminin gördüğü veya ona gösterilen salih rüyadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi de rüyasında gören bir kimse büyük bir müjde ile müjdelenmiştir. Bilinmesi gerekir ki Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme rüyada görmek herkese nasip olmaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde buyurmuştur ki, Men ra'ani fil menam feseyarani fil yakaza. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisinde kendisini rüyada görenleri müjdelemektedir. Hadisin manası, kim beni rüyasında görürse ölüm döşeğinde ölmeden önce de görecektir. Alimler dediler ki, peygamberi rüyasında gören bir kimse İslam dini üzere ölme ile müjdelenmiştir. Ölüm döşeğindeyken peygamberi rüyasında gören o kimse önündeki bütün engeller kalkacak. Sanki şeffaf bir cam varmış gibi. Dağlar, taşlar, denizler, o engeller hepsi önünden kalkar. Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi dünya gözüyle görür ve ruhunu iman üzere teslim eder.
Rüya tabir alimlerinden İmam Cafer-ı Sadık ve İbn Sirin ismindeki bu alimler buyurdular ki, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi rüyasında gören bir kimse iman ile ölmekle müşerref olmuştur. Yani o kimse iman üzere öleceğine dair Allah nezdinden müjdelenmiştir. Rabbim bizlere de Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi rüyada görmeyi nasip eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatta iken de ümmetine faydalıydı. Vefat ettikten sonra da ümmetine faydalıdır. Bir mecusi ateşe tapan, Allah'a iman etmeyen, Allah'a ortak koşan o kimse rüyasında kendisini ateşler içerisinde görüyor. Bağırıyor, ne olur beni kurtarın. Beni kurtaracak bir kimse yok mu? O esnada ona bir el uzanıyor. Mübarek bir el. Elinden tutup onu ateşten çıkarıyor. Ateşten çıkardıktan sonra diyor ki, sen kimsin? Ona deniliyor ki, ben ahir zaman peygamberi Muhammed'im sallallahu aleyhi ve sellem. Bu mecusi olan kimse rüyasından korkulu bir şekilde uyanıyor. O ateşin dehşetinden, şiddetinden ter içinde kalmış. Derhal kelime-i şehadeti getirip İslam dinine giriyor. Daha sonra çocuklarını, eşini de İslam'a sokuyor ve İslam ile müşerrefleniyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bazı gayrimüslimler de rüyasında görebilir.
Hristiyan, Yahudiler de görebilir. Hatta bazı Hristiyan ve Yahudiler Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi rüyalarında görüp İslam'a girmişlerdir. Bakın, Peygamber Efendimiz'i rüyada görmek İslam'a girmelerine vesile olmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini bırakmış değildir. Kesintisiz bir isnadla ulaşmış bir habere göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından 150 sene sonraki ataların asrında Hasan İbni Hay isminde bir zat vardı. Bu zat ilmiyle amel eden takva sahibi hadis alimlerinden biriydi. Kendisi gibi bir de kardeşi vardı. Hasan İbnül Hay ölüm döşeğinde iken kardeşi onu Estaizu billah وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ أَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. Ayet-i kerimesini okuduğunu işitti kardeşi. Nedir bu ayetin manası? Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse, işte onlar Allah'ın kendilerine lütuflarda bulunduğu peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salih kimselerle beraberdir. Bunlar ne güzel arkadaştır. Ayet-i celilesini okuduğunu işitti. Ayeti okurken işitince kardeşi dedi ki, ey abim, bu tilavette mi bulunuyorsun yoksa bu nedir dedi. Abisi Hasan İbnül Hay kardeşine dedi ki, hayır kardeşim, aksine Allah Resulünü sallallahu aleyhi ve sellemi görüyorum. Bana gülüyor ve beni cennetle müjdeliyor. Melekleri ve iri gözlü hurileri görüyorum dedi.
Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulü, söylediğinde sadıktır. Men ra'ani fil menam feseyarani fil yakaza. Kim beni rüyasında görürse muhakkak ki ölmeden önce de görecektir. Rabbim bu gece ve diğer gecelerde Kainat Efendisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi rüyamızda görmeyi, müjdelenmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbim amellerimizi güzel, sonumuzu hayırlı eylesin inşallah Teala. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.